Abla sen üşüyor musun? Yok, ben de üşümüyorum. Siz şaka mısınız ya? Şu halinize bakar mısınız? Ne olmuş halimize? Ha sen bunları diyorsun. Üşüdüğümüzden değil kızım. Biz böyle oturmayı seviyoruz ondan, değil mi abla? He öyle. Ben zaten bunları yaz kış takıyorum. Yazın da güneşten koruyorlar, biliyor musun? Anne Allah aşkına açalım kombiyi. Bu ayın faturasını ben öderim. Kızım parasından değil ki, soğuk yok soğuk. Allah aşkına abla sen söyle, soğuk var mı? Yok anam yok. Zaten daha Kasım girmedi ki. Önce Kasım girecek. Sonra havalar yavaş yavaş soğumaya başlar. Neyse hadi çok uzatma. Git sen bize güzel bir çay yap da içimiz ısınsın. Anneciğim bak kendi ağzınla söyledin. İçimiz ısınsın dedin. Demek ki üşüyorsunuz. Kız manyak, ondan değil ondan değil. Ananın eltisine laf soktuk, içimiz buz gibi oldu ondan. Hadi sen uzatma da git çay yap çay. Anlaşıldı anlaşıldı. Ben gidip kar kıyafetlerimi giyeyim. Ay.